Bohça setlerimizi tanıtmaya devam ediyoruz. Sıradaki ürünümüz Özgü bohça seti. Ürünümüzün detaylarına yakından bakalım. Evet, kadife kumaştan üretilmiş, yumuşak yapısıyla, dokusuyla gerçekten kapitoneli göz dolduran harika ürünler olmuş yine. Bir adet seccadem var. 40'a 80 cm ebatlarında. Bir adet Kur'an kabım var. Bakın güpür dantel detayı yer alıyor. Kapak tarafında şu alandan içeriye Kur'an-ı Kerim'i koyup kapatabiliriz. Bir adet havlumuz var. 50'ye 90 cm ebatlarında. Kenarlarında yine güpür dantel detayı yer alıyor. Hemen göstermek istiyorum siz takipçilerimiz için. Gerçekten güzel düşünülmüş detaylar. Evet, bir adet de kesemiz var. Bakın şöyle göstermek istiyorum size ne kadar şık, gösterişli düşünülmüş harika ürün. İncilerin, püskül detayının yer aldığı, taşların yer aldığı, lale motifinin yer aldığı, şeklinin yer aldığı harika güzel bir ürün. Kesemizin üzerinde de yine güpür dantel detayı yer alıyor. Harika bir tesbih, harika bir takım olmuş yine. Ürünümüzü beğendiyseniz eğer Türkiye içerisinden ve yurt dışından olmak üzere DM'den, iletişim numaralarından, çeyizdiyar.com adresinden siparişlerinizi verebilirsiniz.